Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Fountain Square memleket kokuyor bugün, memleket. Karadeniz coşmuş gelmiş, Savaş hoş geldin. Adanalısı, İzmirlisi, İstanbullusu, ben Aksaraylıyım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için.
Arkadaşlar, at izinin it izine karıştığı bu günlerde memleket sevdalısı insanların bayrak uğruna, millet uğruna, devlet uğruna buralarda toplanması bizim ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli olduğumuzun en büyük göstergesidir.
Vur vur inlesin, çapulcular dinlesin. Vur vur inlesin, çapulcular dinlesin. Vur vur inlesin, çapulcular dinlesin.
Ne diyor Mehmet Akif? Kıtalara, iklimlere sığmayan bir ırkın çocuğuyuz biz. Damarlarımızda üç kıtanın ırmakları dolaşır. Unutmayalım bunu arkadaşlar. Biz tarihe adalet, tarihe hürriyet, tarihe insanlık götüren bir milletin çocuklarıyız. Bunun şuuruna vararak, bir araya gelerek, bir olarak birlikte hareket etmek zorundayız. Ne diyor Cemil Meriç? Kıtaları bir ipek kumaş gibi keser biçerdik. Kelleler damlardı kılıçlarımızdan, kelleler. Ve bir biz vardık cihanda, bir de küffar. Zafer sabahlarını kovalayan akşam, bozgun akşamları ihtiyar dev mazisindeki ihtişamdan utanır oldu. Ve sonra bu utanç unutkanlığa bıraktı yerini. Ben Avrupalıyım demeye başladı. Asya bir cüzzamlar diyarıdır. Ve Avrupalı dostlara acıyarak baktılar ihtiyara. Ve kulağına eğilerek dediler ki, hayır dostum, sen biraz gelişmişsin. Ve Hristiyan Batı'nın göğsümüze iliştirdiği bu idam yaftasını bir nişanı zişan gibi benimsedi aydınlarımız. Oyun her zamanki oyun arkadaşlar. Bizim birlikteliğimizi, bizim beraberliğimizi kırmaya çalışan güçler elbet olacaktır. Ama bu millet bunun da üstesinden gelecektir. Bayraklarını alıp gelen, çocuklarını alıp gelen Kansas'tan, New Orleans'tan, Delaware'den, Philadelphia'dan, Washington'dan bizi yalnız bırakmayan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Gün birlik günüdür. Gün millet için birlikte hareket etme günüdür. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Tayyip Erdoğan, oyunu bozan Tayyip Erdoğan. Bu vatan bölünmez, Tayyip'ini yedirmez. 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 Bu vatan bölünmez.
Arkadaşlar, biliyorsunuz hepiniz takip ettiniz. Son iki haftadır ülkemizi ne kadar kötü reprezent etti bizim arkadaşlarımız. Gene onlar da bizim kardeşimiz, Türkiye'de olanlar. Gene içlerinde sizin gibi benim gibi masum arkadaşlar var ve gerçekten çevreye duyarlı insanlar var. Ama siz de gördünüz televizyonda, ben de gördüm. Arkadaşlar, bunların içlerinde marjinal arkadaşlar var. Maalesef ama maalesef eğer salı günü seyrettiyseniz, ki ben buna on bir saat şahit oldum. Ofisimde, masamda televizyondan şahit oldum, Bloomberg'den şahit oldum, Yahoo'dan şahit oldum, Messenger'ımdan şahit oldum. İş arkadaşlarım bana Türkiye'de savaş çıktı diyor. Türkiye'de durumlar çok kötü diyor. Türkiye'de diyor insanlar birbirine kırıyor diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Niye? Bundan bizim on yıllık, on bir yıllık e, gelişmemizden rahatsız olan insanlar var. Ve bu insanlar bugün bizim huzurumuzu bozmaya çalışıyor ve maalesef bu çapulcu arkadaşlar bizim ülkemizin bu güzel imajını, ülkemizin son on yılda yapmış olduğu şeyleri böylece bertaraf etmeye çalışıyorlar. Bakın, on bir saat C N N International. O ahlaksız C N N diyorum. Niye ahlaksız? Kardeşim, yan tarafta Suriye'de insanlar ölüyor. yirmi beş tane insan öldü o gün. Bir kere olsun bağlanıp bir şey söylemediler. Kalktılar aynı şekilde Londra'da G sekiz görüşmeleri için insanlar protesto yaptı. Aynı şekilde polis response yaptı. Ne oldu? Hiçbir çıt yok. Ama ne oldu Türkiye'de? dört beş tane, bilemediğiniz elli altmış tane, ben terörist demeye de ağzım varmıyor ama vandalist diyeyim. Kalktılar halkımın arabasına saldırdılar ya. Bizim belediyenin otobüsüne saldırdılar. Bunları aldılar. Bunlar demokrattır diye karşımıza çıkarttılar.
Dost olmaz, ayıdan post. C N N'den dost olmaz, ayıdan post. C N N'den dost olmaz, ayıdan post. C N N'den dost olmaz.
Şimdi C N N'den bahsettik. Sadece C N N değil. Çok ilginçtir. Eğer basını takip ediyorsanız Amerika'da biliyorsunuz e, liberaller var, konservatifler var, değişik e, görüşler var. Ne hikmetse iki grupta maalesef bizim ülkemizin bu durumunu çekememişler. İki grupta her zaman birbiriyle kavga eden iki grup bir araya gelmiş. Hep birlikte bizim ülkemizi eleştiriyorlar. Bu da bize Geçen hafta şurada bugün de Zuccotti Park'ta toplanan arkadaşlarımızın New York Times'ta verdiği ilanı hepiniz gördünüz. Sizin adınıza, benim adıma New York Times'ta Türkiye'yi şikayet ettiler. Bu insanlar dediler ki, bu insanlar dediler ki biz Türk milletiyiz, Türkiye'deki durumdan şikayetçiyiz. Dediler ki biz Türkiye'de demokrasi yok dediler. Ulan hıyar diyeceğim. Demokrasi yoksa sen nasıl gittin orada e, eylem yaptın? Sen nasıl orada oturdun aylarca? Sen nasıl oldu da oy verdin, yüzde elli oy vermiş adamın karşısına çıkıyorsun da demokrasi yok diyorsun?
Gelsinler de demokrasiyi burada görsünler.
Şimdi arkadaşlar bizim niyetimiz burada kimseyi kötülemek değil. Ancak hepimiz, hepiniz buraya niye geldiniz? Arkadaş televizyonu açıyorsunuz, basını açıyorsunuz, hepimiz doymuşuz. Ya arkadaş benim ülkemde savaş mı çıktı? Benim ülkemde şu mu oldu? Ya kardeşim benim ülkem güllük gülistanlık. İstanbul'un Bağcılar semtine git güllük gülistanlık. İstanbul'un Zeytinburnu'na git güllük gülistanlık. İstanbul'da şu park kadarın belki biraz daha büyük Taksim alanı birbirine girmiş, Türkiye birbirine girmiş diyorlar. Böyle bir iftira var mı ya? Bu basın böyle bir iftira atıyor. Biz buna karşı ses çıkarmayacağız da ne yapacağız?
Satılmış basın satılmış, N T V'si hepsi satılmış.
Şimdi arkadaşlar buradayız hep beraber, daha da kalabalık olacağız. Yolda maalesef bugün ne olduysa otobüsler geç çıkmış. Biliyorsunuz biz on bir dedik mi on iki, on iki, bir e, biraz gecikiyor bizim işler. E, Türk usulü. Gene gelecek otobüsler, yolda bekliyoruz. Şimdi e, buradayız. Ta, e, değişik önder, e, toplum önderlerini çağıracağız. Arkadaşlarımız bize destek veren mesela e, Tahir Bey var. E, Albanian Islamic Community, Miraj Islamic School, Staten Island'dan buraya kadar bizlere destek vermek üzere geldiler. Yaklaşık yirmi beş arkadaş.
Hoş geldi, hoş geldi, safa geldi.
Arnavutluk'ta, Makedonya'da dün biliyorsunuz yine Türkiye lehtarı, Türkiye'yi bu şekilde aynı şekilde bizim gibi reprezente eden arkadaşlar görüşme yaptı. Onların konuşmalarını ve onların görüşlerini bize bildirmek üzere Tahir abi geliyor. Tahir abimize hoş geldiniz diyoruz ama konuşmasını İngilizce yapacak.
Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Nasılsın? There are a lot of Turkish words that I know. I'm Albanian, and I love Albanians and Turks. We have common history, goes back more than six centuries, over six hundred years. The future of our nation was, most of the time, was tied, connected to Turkish nation's future.
I'm here, proud Albanian, supporting right cause, right issue, freedom, democracy, justice, rule of law. Thank God we are standing in a free country, that we are free to view our opinions, our stands. And if we just look for a second, you will see the true administration of justice is the firmest pillar of good government. Turkey was never better in, in the aspect of rule of law, freedom, democracy. Turkey was never better, at least in the history that we know, in modern history, better than this government that was chosen by the people, for the people, and working with people. Me as an Albanian, as an Imam of Albanian Islamic Cultural Center in Staten Island and Miraj Islamic School, we support the freedom of all nations. This aspect we have it from our religion, from the country that we live, and for the country that we hope always prosper, which is Turkey. Turkey is then the best example that Islamic countries, they can emulate, can take it as an example to prosper. Let people choose whatever they want. Let the people be the decision. There is a say in Arabic, even the will of God is the will of people, or with the will of people. So I'm here to support the will of people. I'm here to support the democracy. I'm here to support the justice and rule of law. May Almighty Subhanahu wa Ta'ala protect Turkish nation and all humanity, and may Almighty uh, Subhanahu wa Ta'ala inspires the wisdom which has been already bestowed upon the leadership of Turkey. So this crisis in Turkey will end, and the freedom, democracy, rule of law will prevail. Assalamu alaikum. Thank you.
Thank you, Brother Tahir. Thank you for coming and supporting us. It is a pleasure to have the Albanian community. Uh, the Albanian community, we thank them all on every Turkish event. They support us. They also are our brothers, as we are also uh, brothers with the Albanians and the, uh, the Bosnians and the Balkanian people. So we thank Brother Tahir again to coming and supporting us. They came about twenty-five people from Staten Island this morning. Let's give a big applause, uh, applause for uh, Brother Tahir.
Hoş geldin.
If I may say, Albanians, they do have two very big brothers or big friends, United States and Turkey. If it was not for United States and Turkey, we would not have Kosovo free and independent country. So thank you again.
Değerli arkadaşlar, daha önce dedik ki çok yerden misafirlerimiz var. Louisiana'dan Osman Bey, Osman Kandere Bey şu an yanımda. Kendisi Louisiana'da profesör. Aynı zamanda Louisiana'da Türk arkadaşlarımızın önderlerinden. Kendisine sözü veriyorum, bize Louisiana'dan selam getirdi. Bir de bir iki kelam edecek.
Selamun Aleyküm. Aa, Kemal hocamızın da ifade ettiği gibi ta Louisiana'dan, Amerika'nın öteki ötesinden geliyoruz. Hepinize oradaki arkadaşların selamlarını iletiyorum ben. Ee, bir yirmi sekiz Şubat mağduru olarak yirmi sekiz Şubat'ta yurt dışına o zaman devlet burslusu olarak gönderilmiştik. Sakallı olduğum için, eşim tesettürlü olduğu için, namaz kıldığım için beni üniversiteden ihraç etmişlerdi o zaman. Ve elhamdülillah o süreçten sonra no you, no you hocam lütfen. O süreçten sonra elhamdülillah Türkiye'de çok güzel şeyler oldu. Ülkemiz olması gereken geri yerlere gelmeye başladı. Ama maalesef şu anda bu kaos çıkartılarak ülkenin tekrar geri yirmi sekiz Şubat sürecine döndürülmesi isteniyor. Biz Louisianalılar olarak kaos istemiyoruz. Türkiye şu anda çok güzel yerlere geliyor. İnşallah bunun daha da ilerlere gitmesini istiyoruz. Duamız, temennimiz bu şekilde. yirmi yıldır ben Louisiana'da ikamet ediyorum ama kalbimiz hep Türkiye için attı. Türkiye'li olarak attı. Ne mutlu Türkiye'liyim diyene diyorum.
Çok teşekkür ederiz Osman Bey. Ee, ayağınıza sağlık. Ta
Orijinaller sahnede. Bahane. Orijinaller sahnede. Taksim Gezi bahane. Orijinaller sahnede.
Osman abimize teşekkür ettik. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz marjinaller e, orada, biz buradayız. Demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Geldik. Türkiye'dekiler de demokratik hakkını kullandılar. Güzel şeyler yaptılar. Gördük. Biz ayrılırken buradan hem kardeşçe ayrılacağız hem birbirimize sarılacağız. Burada her düşünceden, her farklı fraksiyondan arkadaş var. Dediğimiz üzere, ilk başta söylediğimiz üzere biz her, ki, her şey Türkiye için platformu adı altında toplandık. Burada her şey Türkiye için platformu altında çok değişik e, kuruluşlar, dernekler var.
Bu derneklerin temsilcilerinden gene Dev Türk, yani Delaware Turks, yanlış anlaşılmasın, Dev Türk adına Mustafa Tuncer kardeşimizi buraya davet ediyoruz. Mustafa Bey kendisi orada hem Türk, e, Dev Türk'ün kuruluşunda yer almış, hem de bu işlerin, bu tip faaliyetlerin organizasyonunda her zaman bayrağı önderliği çekmiş bir arkadaşımızdır. Kendisine güzel bir alkış e, rica ediyorum. Çünkü nerede bir Türk, e, Türkiye lehine Türk dostu bir event olduğu zaman Mustafa Mustafa kardeşimizin definasını göstermiştir. Buyurun Mustafa Bey.
Çapulcular dinlesin, vur vur inlesin. Çapulcular dinlesin, vur vur inlesin.
Zaman bendedir, mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Kim var dendiğinde sağına ve soluna bakmadan ben varım ve benim olduğum yerde başka kimseye hacet yoktur şuurunda bir gençlik. Biz hiçbir zaman kaç kişiyiz sevdasında olmadık. Bir kişi dahi olsak doğrunun, hakkın yanında olmayı vazife bildik. Biz hiçbir zaman kuantitinin derdinde olmadık. Kualitidir asıl olan. Sayılar değil, kalitedir asıl olan. Buradaki sayımızın ne olduğu inanın hiç önemli değil. Biz tarihin önünde rengimizi belli ediyoruz. Vatanımızın yanında olduğunu gösteriyoruz. Bundan dostlar sevinir, derdi olanlar kahrolur. Bizler bugün
Yediden yetmişe bu millet seninle. Yediden yetmişe bu millet seninle.
bizler bizler bugün burada ülkemize karşı kurulmaya çalışılan komploların farkında olan Türkiye'liler olarak bu oyuna dur demeye, günlerdir sergilenen tiyatroya karşı sessiz, vakarlı bir şekilde duran sessiz çoğunluğun sesi olmaya geldik.
Yetmişe.
Arkadaşlar,
Durmak yok, ileri, gaza gelme Türkiye, durmak yok, ileri.
Arkadaşlar, biz Türkiye'yiz. Biz Anadolu'yuz. Lazıyla, Çerkeziyle, Türküyle, Kürdüyle, Abazasıyla oynanan oyunun farkındayız. Oyunları bozmaya geldik.
Vur, vur, dinlesin, çapulcular dinlesin. Vur, vur, dinlesin, çapulcular dinlesin. Vur, vur, dinlesin, çapulcular dinlesin.
Arkadaşlar, biz koskoca bir imparatorluğun bakiyesine kalan Anadolu'muzda yıllarca yok sayılan, darbelerle ezilen bir halkız. Türkiye'de tencere tava gösterip kazan kepçeyle götürmek isteyenlerin, komploların farkında olanlarız. Arkadaşlar, çevre duyarlılığı ile başlayan ve geldiği nokta itibariyle açık bir komplo olduğu aşikar olan tepkiler bizlere inandırıcı gelmiyor. Bizim ülkemizde nice ağaçlar kesilerek kurulan dar ağaçlarında masum insanların asıldığı, nice ağaçlar kesilerek kurulan dar ağaçlarında başbakanlarını asan zihniyetin çevreci duyarlılığı bize samimi gelmiyor arkadaşlar.
Bu vatan bölünmez, Tayyip'ini yedirmez. Bu vatan bölünmez, Tayyip'ini yedirmez. Bu vatan Tayyip'ini yedirmez.
Yıllardır, yıllardır kendisi gibi düşünmeyenleri ötekileştiren, işkencelerden geçiren, faili meçhullerle yok eden, darbeci derin devletin yeniden dirilme çırpınışları içinde olduğunu görüyoruz ve haykırıyoruz. Boşuna uğraşmayın, bu oyun tutmaz.
Taksi parti bahane, marjinaller sahnede. Taksi parti bahane, marjinaller sahnede.
Arkadaşlar, biz Türkiye sevdalıları geçmişi de biliyoruz.
Ülkemizin tarihini biliyoruz. Milletimizin tarihini biliyoruz. Bizim memleketimizde, Türkiye'mizde inançları yüzünden eğitim hakları ellerinden alınan, saçı sakalı kıyafeti yüzünden okul kapılarından geri döndürülen insanların en doğal demokratik haklarını bir talep olarak görmeyen ama bugün molotoflarla otobüs yakan haydutları sempatikleştirme çabası içinde olanlar, olanları görüyoruz ve bunları kınıyoruz. Ey halkım, bu memleket bizim. Dört nala koşup uzak Asya'dan bir kısrak başı gibi Akdeniz'e uzanan bu memleket bizim arkadaşlar.
Bu millet seninle yediden yetmişe, bu millet seninle yediden yetmişe, bu millet seninle.
Bu memleket bizim, bu vatan bizim, bu devlet bizim. Yedirtmeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar dur diyoruz. Büyüyen Türkiye'yi hazmedemeyenlere dur diyoruz. Anarşi ve terörden beslenenlere dur diyoruz. Arkadaşlar, taraflı yayın yapan medyaya dur diyoruz. Faiz lobisine dur diyoruz. Türkiye'mizde kardeş kavgası üzerinden hesap yapanlara dur diyoruz. Arkadaşlar biz halkız. Ey halkım! Gaza gelme ey halkım! Gaz verme ey medya! Gazı savurma ey polis! Gaz çıkarma ey münafık! Gazı kesme ülkem! Durmak yok, yola devam!
Durmak yok, ilerle, gaza gelme Türkiye. Durmak yok, ilerle, gaza gelme Türkiye. Durmak yok, ilerle, gaza gelme Türkiye. Durmak yok, ilerle, gaza gelme Türkiye.
Arkadaşlar <clears throat> teşekkür ediyoruz Mustafa Bey'e. Çok güzel bir konuşma yaptı. Kendisine tekrar bir alkış almak istiyorum herkesten. Çok teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlarım, Amerika'da yaşayan, benim gibi bu ülkeye gurbet etmiş olan, bu ülkede gurbetçi statüsünde olan ama hem bu ülkeye hem Türkiye'ye sevda duyan arkadaşlarım. Arkadaşlar, bu son olaylarda birkaç tane böyle e, söylenti çıkarttılar. Dediler ki benim aklım hala o gazetedeki ilanda. Benim adıma, sizin adınıza ve benim adıma gazeteye ilan verip benim ülkemi Amerika'daki insanlara şikayet eden o vatan hainlerine benim söylediğim. Arkadaşlar diyorlar ki bizim ülkemizde diktatör var diyorlar. Ya yok kardeşim, ne diktatörü? Nerede diktatör? Authoritarian bir yönetim var diyorlar. Yok böyle bir şey. Bakın iki bin kaç yılıydı ilk seçimler? iki bin iki yılında. Ben kesinlikle burada Tayyip Erdoğan'ı savunmak için söylemiyorum. Demokrasi için söylüyorsun. Arkadaşlar iki bin iki yılında bir parti, velev ki C H P olsun, velev ki AK Parti olsun veya velev ki M H P olsun, yüzde otuz dört oy almış. iki bin yedide yüzde kırk yedi oy almış. iki bin on birde yüzde elli oy almış ve Mart ayında Amerikalı Pew şirketi, Pew Research şirketinin yaptığı araştırmada Başbakan Erdoğan'ın ve hükümetinin kamuoyu güven e, yoklamasındaki desteği ne kadardır tahmin eder misiniz, biliyor musunuz? Yüzde altmış iki. Peki o Tayyip Erdoğan'ın yüzde altmış iki approval rate'i varken Obama'nın yüzde kırk sekiz approval rate olduğunu biliyor muydunuz? Obama'nın sadece yüzde kırk sekizle ve yüzde kırk sekiz approval rate'le bu ülkeyi yönettiğini ama Tayyip Erdoğan ve hükümetinin yüzde altmış iki ile yönettiğini biliyor muydunuz? yüzde altmış iki ile yöneten adama diktatör, otoriteryen diyorlar. yüzde kırk sekiz ile yöneten adama demokrat diyor. Böyle bir iş var mı arkadaş? Bu basın böyle bir yanlı yayın yapabilir mi? Ya bizim buradaki söylemek istediğimiz şu. Arkadaş, bizim ülkemizde demokrasi var. Ben AK Partili olabilirim, C H P'li olabilirim, M H P'li olabilirim, İşçi Partili olabilirim. Ama orada bir sandık var. Gidiyoruz, oyumuzu atıyoruz. Biz demokrasiye inanıyoruz. Demokrasi bizim istediğimiz. Biz askeri düzene geri gitmek istemiyoruz. Biz askeri darbelere karşıyız. Ben ufak bir myth and fact açıklaması yaptım. Benim haddime değildi bu. Şimdi sözü Profesör Doktor Adem Çaylak Bey'e veriyorum. Kendisi hem bizim eylemimize destek vermek hem de görüşlerini açıklamak için buraya geldi.
Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer dostlar, Şu anda Türkiye ve bölge çok ciddi bir dönüşümden geçmektedir. Hem de çok ciddi. Kişilerin, kurumların ötesinde bir ciddiyetle bir dönüşüm yaşanmakta. Ben siyaset bilimciyim. Uzun yıllar toplumla ilgili araştırmalar yaptım. Uzun yıllar sahada bulundum. Türkiye'de gezmediğim ve hiçbir şehir yoktur. Şunu anlatmak istiyorum. Her dönüşüm sancı içerir. Her dönüşüm büyük bir sancı içerir. Ve Türkiye bugünlerde aslında birkaç yıldır eski Türkiye'den yeni Türkiye'ye geçiş süreci yaşamaktadır. Eski Türkiye'den yeni Türkiye'ye geçmek istemeyenler, eski Türkiye'den yeni Türkiye'ye Türkiye'yi geçirmek istemeyen güç odakları Türkiye'de ciddi bir oyun ve tezgah düzenlemektedirler. Ama Türkiye ve bölge şuna karar verecek. En kısa sürede karar verecek. Biz eski Türkiye'nin güce dayalı, baskıya dayalı, zorbaya dayalı, arkasında batılı değerlere dayalı, batılı moderniteye dayalı de ve insanı putsaştıran, insanı kutlaştıran değerlerine dayalı bir medeniyetin topluluğu muyuz? Yoksa hakka, hukuka, adalete, erdeme ve hakkaniyete dayalı yeni bir medeniyetin çocukları mı olacağız? İşte değişimin ve dönüşümün adı budur. İşte Tayyip Erdoğan bu değişimin ve dönüşümün adı olduğu için ya da sembol ettiği için dikkatinizi çekerseniz tüm uluslararası güçler, tüm ve onların uzantıları ve medya Tayyip